Kütahya'nın Emet ilçesinde, drift yaparken takla atan otomobilde uyuşturucu made ile çalıntı olduğu belirlenen çok sayıda elektronik eşya ele geçirildi. Araçta bulunan iki şüpheli gözaltına alındı. Bursa'da oturan B, beş yüz otuz yönetimindeki on altı A F K altı yüz on bir plakalı otomobille Kütahya'nın Emet ilçesine bağlı Günlüce köyü Dereli Kaplıcaları mevkisinde drift yaparken, araç takla attı. Kaza nedeniyle çevredekilerin ihbarıyla gelen polis ekiplerince yapılan incelemede otomobilde yetmiş dokuz gram bonzai ve on gram metamfetamin uyuşturucu maddesi ile aralarında klima ve televizyonunda yer aldığı elektronik eşyalar bulundu. Araç sürücüsü B, beş yüz ve yanındaki arkadaşı birinci Ş, yirmi beş gözaltına alındı. Emet İlçe Emniyet Müdürlüğü iki şüpheli hakkında ele geçirilen uyuşturucuyla ilgili soruşturma başlatırken, bulunan eşyalar nedeniyle Jandarma Komutanlığı ile irtibat kurdu. Jandarma ekipleri de hırsızlığı aydınlattı. Emet İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri ise kaza sonucu bulunan klima, televizyon ve diğer elektronik eşyalarla ilgili inceleme başlattı. Yapılan araştırmaların ardından elektronik eşyaların Dereli köyündeki apart dairelerden çalındığını tespit etti. Emet İlçe Emniyet Müdürlüğü ve jandarma ekiplerince yapılan ortak çalışması sonucu iki şüpheliye sokağa çıkma yasağını ihlal, sürücü belgesiz araç kullanma ve drift yapmak suçlarından toplam yirmi bir bin bin lira idari para cezası kesildi. Soruşturma.